Sevgili ASBÜ Kütüphane takipçileri, kitap tanıtım söyleşisi için bugünkü konuğumuz saygıdeğer hocamız Profesör Doktor Hayrunnisa Özdemir. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Profesör Doktor Hayrunnisa Özdemir iki bin on sekiz yılından itibaren Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde Medeni Hukuk Kürsüsü öğretim görevlisi olarak atanmıştır. Halen aynı üniversitede Medeni Hukuk Anabilim Dalı Başkanı olarak görev yapmaktadır. Bugüne kadar toplam yayınlanmış on üç tane kitabı bulunmaktadır. Bugün ele alacağımız kitabı ise iki bin yirmi dört yılında yayınlanmış olan Çocuk Hukuku isimli kitabıdır. Neden böyle bir konuda kitap yazmayı tercih ettiniz?
Böyle bir e, ders e, takip edilmemi, kendim e, Erzincan Hukuk Fakültesi'nde ders verirken böyle bir ders e, vardı ve bana verilmişti. Bu dersi nasıl olacak diye içerik e, takip yaparken e, benim çok ilgimi çekti, hoşuma da gitti. E, kendim e, değişik kaynaklardan da derleyerek belli bir e, kendime ders anlatmak için e, böyle notlar oluşturmuştum. O notları daha sonra çocuk hukuku olarak da yayınlamak istedim. Önceleri bazı e, yayın evlerine götürdüğümde ilgi iltifat etmediler. Sonra halihazırdaki on iki levha yayın evine götürdüğümde e, kabul ettiler ve bana inandılar ve bugün yedincisini bastık. iki bin yirmi dörtte iki kez basıma girdik. Bugün yedincisini geçen e, işte hafta çıktı. Daha çok yeni. Yani e, aslında bakarsanız çocuk, hani e, Yaşar Kemal'in dediği gibi Türkiye'de üç şey olmayacaksınız: çocuk, kadın ve hayvan. Yani gerçekten çok e, zor bir durum. Hatta bugün de önemli bir dava görülüyor malum. Yani ondan dolayı da çocuk hukuku kısmının çok hoşuma gitti. Çünkü benim alanım medeni hukuk. E, o dönemler aile hukukuyla birlikte veriyordum. Ve çocuklarla ilgili bölümü de daha belirginleşmek için bu kitabı yazmaya o dönem karar vermiştim. Ve nasip oldu, yedi basıda yapmış durumdayız.
Çok güzel. Peki bu kitabın hazırlanma, oluşum süreci ne kadar vaktinizi aldı?
Şimdi e, ders notlarımı e, her derse gitmeden evvel bu şey yapıyordum. E, bizzat ders notları hazırlıyordum. Ne anlatabilirim çocuklara diye. Ona göre e, bir e, dönem e, kendim ders notlarımı oluşturdum. Sonra ders notlarımı bir araya getirdikten sonra onları diğer yargı kararlarıyla falan da e, birleştirdim. Yani aslına bakarsanız şöyle bir e, tam manasıyla bir yıl bunun üzerine çalıştım. Ama her basıda e, kitabıma yenilikler katıyorum. Yeni yeni kısımlar yapıyorum. Mesela Türk Medeni Kanunu'ndaki Anayasa Mahkemesi'nin iptal etmiş olduğu kısımlara falan işliyorum. Onlara tekrar yer veriyorum. Yeni e, durumlara bakıyorum. Yani kitabımı e, şey açısından gündemi takip eder halde bıraktırıyorum. Yoksa onun dışında belli bir şey yapmıyorum. Yani gündem e, açısından kitabım her e, basıda yeni oluyor. Tıpkı basım değil, yenilenmiş oluyor.
Bu kitapta hangi konuları ele aldınız, ne gibi sorunlar tespit ettiniz ve nasıl çözümlere ulaştınız?
Şimdi e, bu konuda medeni hukuk anlamında, özel hukuk açısından, kamu hukuku açısından değil, ceza hukuku açısından olmamak üzere medeni hukuk açısından çocuk, çocuk kime denir, kimler çocuktur, onların hakları Avrupa ve uluslararası alandaki kaynaklar, onlarla bir bölüm var. Daha sonra Türk hukukundaki ve İsviçre Medeni Kanunu'ndaki hükümlerle ilgili olanı var. E, suni döllenme, yani soy bağıyla ilgili hükümler var. Bu hükümler, yani çocukla ilgili olan her şeyi buraya kattım. Velayet özellikle, e, mesela birlikte velayet, diğer ortak velayetler, diğer e, sorunlar bu anlamda, yani medeni hukuk anlamında ve uluslararası kaynaklar e, bağlamında kitap oluşuyor. Daha çok çocuk merkezli, ona göre yapılıyor. Medeni Kanun'un çocukla ilgili kısmı var. Onunla birlikte Çocuk Koruma Kanunu, buna da son dönemde yer veriyorum. Çünkü gerçekten çocukların korunması için ortaya çıkarılan, suça sürüklenen çocuklar, bunların topluma tekrar kazandırılması, bunlar medeni kanun anlamındaki e, karşılıkları, yani tamamen çocuk merkezli kitabı e, ele alıyorum. Ondan dolayı da e, hem öğrencilerime hem de e, hukuk alanında çalışan arkadaşlarımıza yardımcı olmak istiyorum. Tabii sadece hukukçular için değil, e, ilgilenen diğer e, halk kişiler için de bir kaynak e, olma e, özelliğini taşıyor kitap.
Hayrunnisa Hocam, çocuk hakları bakımından kitabınızı ne noktada görüyorsunuz? Bu kitabın bize çıktıları nelerdir?
E, tabii kitabım için hani tek kitaptır demiyorum, yani e, kuzguna yavrusu şahin görünürmüş ama yine de belli bir boşluğu doldurduğuna inanıyorum. Öncelikle hukukçuların, daha sonra da diğer ilgilenen herkes için önemli bir kaynak kitap. Bu kitabın çıktıları olarak da daha sonrasında elde etmiş olduğumuz e, daha bir tanınırlığımız oldu. Mesela T R T'de, T R T bir Radyo'da çocuk hakları ile ilgili belli İstanbul Radyosu'nda programlar yapıyoruz. Bu programlar kapsamında hatta Ankara Radyosu'nda da başlayacağız. Çocuk hakları, Türkiye'de çocuk olmak, suça sürüklenen çocuklar, tüketici olarak çocuklar, yani bütün bu anlamda belli bir boşluğu doldurmayı amaçlıyoruz. Çocuk hakları bütün dünyada problemdir. Yani gerçekten bütün dünyada sorundur. Bugün Gazze'de de sorun, bizde de sorun, Amerika'da da sorun. Bütün bu anlamda en azından belli bir e, bağlamda e, çocukların durumlarına çare olursak diye kendimi şanslı hissediyorum. Bu bağlamda da elimden geleni yapıyorum. Bu e, konularda çocuklarla ilgili e, toplantılara, seminerlere katılarak kendim e, çocuk hakları ve çocuklarla özellikle suça sürüklenen çocukların tekrar ülkemizde topluma kazandırılmaları açısından elimizden geleni e, Yapmaya çalışıyoruz. Bu bağlamda kitapta kaynak kitap olmak e, özelliğini taşıyor. E, ilgilenen herkes için de yararlı olacağını düşünüyorum. Çünkü kullanılan dil açısından da herkes tarafından anlaşılabilecek bir dile sahip. O bağlamda e, ben e, bütün herkesin, e, toplumun her katmanındaki, her alanındaki kişilerin kitaptan yararlanabileceğini ümit ediyorum.
Bizimle bu heyecanı paylaştığınız için teşekkür ederiz. Kitabınızın hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyoruz.
Teşekkür ederim, rica ederim. Çok sağ olun.